Merhaba arkadaşlar. Bugün kendimi tanıtacağım. En yani büyüyünce en çok ne olmak istiyorum? Ee, mühendis olmak istiyorum. Mühendis. Arkadaşlar, mühendis olunca çok büyük bir iş kuracağım. Bayağı bir büyük iş. Yani çok büyük bir mimar olmak istiyorum. Mühendis. Arkadaşlar, sizin için Melisadi, yani bu videoyu elli like gelirse Melisadi gelecek. Full video Melisadi, bakın. Melisadi geliyor. Evet, Melisadi gelecek. Arkadaşlar, sizin için şu kadar video çektim. Uğraştım. Video çekerken kaydı almamış. Çok sinir oldum. Şu mesela şu videoda çok sinirim. Sinir oldum. Yarım saat boyunca yok. on, on dakika mı dokuz dakika boyunca çok güzel bir eğlenceli, eğlenceli video çektim. Var ya arkadaşlar, hiç şey olmamış. E, kaydı olmamış. Ama öteki videolar iyi. Evet arkadaşlar, yani ben size söyleyeyim, en çok beni güldüren kişilerden birisi Melih Sadi'dir. Melih Sadi ile konuşurken ilk girdiğinde komik şeyler söyleyip beni çok gülme krizine sokuyor. Bazen o beni aradığında ben de onu gülme krizine sokuyorum. Yani biz ikimiz çok iyi eğlenceli arkadaşlarız. Evet arkadaşlar, beni tanımışsınızdır. Yani tanıdınız diye düşünüyorum. Benim ismimi de duymuşsunuzdur. İsmail Ata. Kanalımı hemen göstereyim. Zaten iki dakikalık bir kanalım var. Çok az, çok değil, çok da iyi değil ama ee, kanalımız girdik. İşte kanalım bu arkadaşlar. İlk videomu, yani bu videoyu ilk görenler, böyle kanallarım var. Ama artık bundan sonra videolar çok donmayacak şekilde gelecek. Neden donmayacak şekilde gelecek? Çünkü bilgisayarımı yeniledik. Evet, bilgisayar yenilendi. Bundan sonra hiç donan videolar falan gelmeyecek bundan sonra. Arkadaşlar, yani çok az bir arada donma, böyle ekran bulanıklığı falan olursa arkadaşlar, yani kanka diyorum ya arkadaşlar. Neden diye sorarsanız bazen görüntü kalitesi düşüyor oyunda. Öyle oluyor. Arkadaşlar lütfen elli like istiyorum. Benim için elli like, arkadaşım için de elli like istiyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bundan sonra kanala abone olup isterseniz bence abone olun. Like atan ve dislike atanlara yine de teşekkür ediyorum. Benim için dislike ya da abone yok, abone ne diyorum yani, like atmak önemli değil. Dislike atarsanız sevmediğiniz anlamına, anlamına gelir. Ben de yeni bir videolar kanalını çekerim. Yani güzel bir içerik bulurum. Sevdiyseniz de bu içerikle devam ederim. Ya da oyun içerikleriyle devam ederim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Melisadi yakında gelmesini istiyorsanız elli like lütfen.